Hanımlar hepinize selamlar. Ceremony'den şahane bir fırsat ürünüyle geldim. Zarif mi zarif, rahat mı rahat. İsterseniz özel günlerinizde, isterseniz günlük hayatınızda kullanabileceğiniz zarafette bir ürün. Etek ve bluzdan oluşuyor. Bluzumuzun önü böyle kruvaze geliyor. Gizli düğmeli bir ürün. Kol manşetlerim lastikli. Eteğimizin beli hem lastikli hem de yanda fermuarlı pliseli bir ürün. Duble krep kumaştır. Birinci sınıf kalite bir ürün. 1, 2, 3 beden şeklinde üzerimdeki bir beden likralı esnek bir ürün. 38'den 48'e kadar tercihiniz olabilir. Renk seçeneklerim camel, gri ve üzerimdeki siyah rengim mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz. Kaçıran üzülür.